Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Hiç teşekkür etme. Asıl benim teşekkür etmem lazım. Sen şimdiye kadar bende olmayan şeyleri aşıladın. Senin sayende iyiliği öğrendim. Boş taraflarım varmış da farkında değilmişim. Daha sana söyleyeceğim çok şey var ama bunları sonraya bırakmalı. Şimdi söylemek isterdim. Fakat ben bunları beceremem. En iyisi iyileştiğin zaman, herkes gibi yürüyebildiğin zaman söylemek.
Söylediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Şimdilik anlamaman daha iyi.
İyileştiğim zaman benim de sana bir sürprizim olacak.
Sen iyileş, gerisi kolay.
Merhaba polis amca.
Nereden biliyorsun polis olduğumu?
Ben falcıyım. Ne arıyorsun buralarda?
Dört soyguncunun canına kıymış azılı bir adamı arıyorum.
Ee, fena mı polise yardım etmiş?
Kanun öyle demez. Tanıyor musun böyle birini?
Bilmem. Hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz. <laughs> Fincanınız çok karışık.
Açık söyle, ne demek istiyorsun?
Yo, ben demiyorum. Fincanınız söylüyor.
O benim fincanım değil.
Herhalde sizden önceki müşterinin olacak. Ama ben sizin falınıza baktım. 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 Hadi eyvallah.
Bu işte bir bit yeniği var. Ben komiser Ateş'i iyi tanırım. Cin gibi bir polistir. Buralarda dolaştığına göre muhakkak bir koku almıştır. En iyisi işimizi bozmadan sessiz sedasız temizleyelim onu.
Polis öldürmek kadar aptalca bir iş yoktur. Halktan birini öldürürsen aldırmazlar ama... polis öldürdün mü bütün teşkilat peşine düşer. Sen de bir zamanlar polissin. İyi bilirsin.
Polisten korkuyor musun?
Ben kimseden korkmam. Onun için günün birinde öldüreceğim seni.
Fazla ileri gidiyorsun.
Canım sağ olsun.
Biraz daha konuşursan...
Kesin gürültüyü! Şu işi bitirelim de ondan sonra ne haliniz varsa görün!
Seni severim babalık ama... günün birinde öldüreceğim bu herifi. Sen kusura bakma. Dur! Hiç silahına davranma, geç kalırsın. Çünkü benim silahım hazır. Ayrıca aramızda böyle bir alışveriş olmayacak.
Ne istiyorsun?
Seninle konuşmak. Dönmeden sokul biraz.
Kimsin sen?
Ben senin ikiz kardeşinim.
Nereden bileyim kardeşim olduğunu?
Babamız tarafından bırakıldığımız zaman boyunlarımızda bu kağıt varmış.
Doğru. Bendeki mektubun aynı. Neredesin, ne iş yapıyorsun?
Kusura bakma, bunlara cevap veremeyeceğim.
Neden?
Çünkü birbirine çok ters işlerde çalışıyoruz. Öğrenmen ikimizin de hayrına olmaz. Zaten bu senden ilk ve son karşılaşmamız olacak. Buradan ayrıldıktan sonra birbirimizi bir daha görmeyeceğiz.
Sesin bana hiç yabancı gelmiyor. Bir hatırlayabilsem.
Hiç hatırlamaya çalışma. Şimdiye kadar benimle karşılaşmadın.
Peki kim olduğunu öğrenemeyecek miyim? Yüzünü göremeyecek miyim?
Bunları aklından geçirme. Benim maksadım başka. Sen belalı birinin peşindeymişsin. Bırak onun peşini. Sana zarar gelmesini istemem. Ne de olsa kardeşimsin.
Ben kanun adamıyım. Vazifem onu yakalamaksa, buna kimse mani olamaz.
Benden söylemesi, o adam biraz belalı biridir.
Bırak bunları. Biz kendimizden bahsedelim.
Evet, bahsedelim. Bu gece seni öldürecekler.
Öldürecekler mi? Nerede? Ne zaman?
Biraz sonra bu sokakta. Telaşlanma. Onları biz öldüreceğiz. Ayak seslerini duymaya başladım. Silahını çek ve ortaya çıkmaya hazırlan.